İyi yıllar, iyi seneler.
İyi yıllar, iyi seneler. Her zamanki gibi güzel bir senemiz daha olsun inşallah.
Kıbrıs'ta karşılıyorsun. Acısıyla tatlısıyla nasıl bir yıl oldu senin için?
Ya işte acısı vardı tabii, çok bir sürü olaylar oldu falan ama her türlü ayakta kalmak zorundayız. yirmi dörde umutla bağlanacağız. Yine her zaman olduğu gibi umutlu ve ümitliyiz.
Ee, yeni yıla eşinizle birlikte giriyorsunuz. O sizi izleyecek. Siz de sahnede olacaksınız ama e, buraya gelmeden önce görmediğimiz zamanlarda boşanıyor gözü kapıları çıktı.
<laughs> Evet, biz de çok güldük onlara.
Onunla ilgili
Yani kim o mesela şey de olsa boşanıyorlarmış falan da değil. Gizlice boşandılar yazmış birisi falan. Çok komik, çok komiğimize gitti.
noktalı filan.
Aa boşandık mı ya falan. <laughs> Biz de şaşırdık kardeşim, yok öyle bir şey.
Böyle haberleri okuyup biliyorsunuz o zaman evde.
Evet evet, her fırsatta gülüyoruz yani. <laughs> Ne yapalım? Böyle bir şey olsa söylemez miyiz? Biz kendimiz açıklarız zaten.
Bu arada aile içi bir rekabet oluştu.
Ne oldu?
Ee, müzik işlerine girdi, şarkı çıkartıyor Beren Hanım.
Ha şey diyorsun zannettim. Benim yeğen var ya hani ufaklık, o da çok kabiliyetli bir çocuk oluyor da.
Ya, ya.
Beren'in albümü çok güzel oldu. Geçtiğimiz hafta bir klip çektik Los Angeles'ta. Ee, yakın zamanda seyredecek inşallah hayranları, seyircileri.
Sizin e, sözler, şarkılar sizinle ya da ne gibi destekleriniz oldu?
Değil, hayır. Ee, onları tabii sürprizlerini kaçırmak istemiyorum ama kendi besteleri Beren'in hepsi. Ee, hepsi İngilizce. Altı tane toplam şarkı var şu anda. Albüm olarak çıkacak. Ben sadece şarkılaştır, yani şarkıların aranjmanlarını yapıp hani hayata geçmesini sağladım. Yoksa kendi besteleri, kendi sözleri.
Normalde siz zor beğenirsiniz. Müzisyen bir aileden geliyorsunuz. Not verecek olsanız kaç verirdiniz?
yüz.
Yüz. <laughs>
<laughs> yirmi dört tabii işte. Her şeyi yirmi dörde bağlıyoruz bugün.
Torpille geç.
Max Salon iki bin kişilikmiş. Bizle beraber iki bin yirmi dört dedim ben de mesela demek. <laughs> yirmi dört yeni şifremiz.
Bu arada e, dizide Netflix'te yani dijital e, me, e, mecrada oldukça başarılı konuşulan bir e, çalışması var.
Tamam, onu sorma bana şimdi bu kadar.
Mesela yok yok sizin de mesela zaman zaman hani Beren Hanım'dan dolayı oyunculuk teklifleri alıyor musunuz? Geliyor mu?
Ya Beren'den dolayı değil de yani çocukluğumdan beri sürekli var bir teklif ama hiç böyle içime sinen, cesaret edeceğim bir şey olmadı açıkçası. Çok iyi bildiğim bir şey değil. Benim e, hafızam biraz zayıf. Şarkı sözlerini bile unutuyorum. O yüzden uzun e, tiratları falan nasıl ezberlerim bilemiyorum. O hep benim gözümde büyüyen bir şey. Ama yani kliplerde biraz tecrübe vardı. Zamanında bazı filmlerde küçük roller aldım falan filan. Lisedeyken tiyatro bölümündeydim. Yani aslında olabilir, niye olmasın? Buradan göz kırpmış olabilir. <laughs> Prodüktörlere.
Oynasan ne oynardın mesela tarz olarak?
E şu anda Elvis, bir tek Elvis oynayabilirim şu anda herhalde.
Komedi mi? Evet. <laughs> Bu arada e, ciddi bir şey söyledin. Unutkanlık mı başladı?
Yok yok hayır, çocukluğumdan beri öyle. Yani şey, kısa e, hafızam benim biraz zayıf.
Evet.
Şarkı sözleri falan hala yazıyorum. Kendi şarkılarım olmasına rağmen unutuyorum. Tabii beş yüz şarkı olmuş. Orada da hak veriyor insanlar bana sağ olsunlar.
Doğru.
E ama uzun uzun senaryo ezberlemek biraz beni yoruyor.
Şarkı ciddi bir şey.
Zor geliyor açıkçası. O işleri çok takdir ediyorum yapabilenleri. O kadar çok oyuncu arkadaşım var, biliyorsun hepsini. Ağzım açık seyrediyorum bazen yani.
Kenan Bey, sizin kıyafetleriniz de çok konuşuyor. E, hatta esprileri de çok komedyenimizin esprisine de konu oluyor. E, <laughs> siz ne düşünüyorsunuz bunlarla alakalı?
Evet, doğru. Ben vallahi işte dediğim gibi ben başından beri moda sanat hep birlikte yürüyen bir ilişkimiz var. İki branşın birbirine ihtiyacı var.
E, sahnede güzel gözükmek için el, elimizden geleni ardımıza koymuyoruz. Başarılı insanlarla çalışıyoruz. Şu anda Mert
Bence çok şık. Bir komedyen olarak yani bunu söyleyebilirim.
Evet,
Kenan abi bugün harikasın. Tam yeni yıl.
Sana cevap hakkı doğdu.
El- Elvis Presley'e benzetmiş kendini.
Yani bayan sanatçılar kıyafete çok harcıyor. Erkeklerden e, bir istisna sizsiniz galiba.
Evet valla yurt dışı yurt içi şu anda işte Mert'in dizaynı Özlem Kaya ile beraber yaptıkları bir şey kıyafet bu.
Yurt dışından giyiniyorsunuz dediğim kadarıyla. Londra'dan falan galiba.
E, modacı arkadaşlarımız sağ olsunlar, e, bizi destekliyorlar, ellerinden geleni yapıyorlar. E, sürekli çünkü bu her hafta üç dört yerde sahneye çıkmak yorucu bir şey. E, ben o yüzden böyle yıllarca bu işi yapanların ne kadar yorulduğunu şimdi şimdi daha iyi anlıyorum. Sürekli bir kendine bakmak e, harcıyorum.
Çok harcıyor musun kıyafete?
Herhalde en çok masrafım o ama enteresan bir şekilde e, kıyafet masraflarımızı biz gider gösteremiyoruz. <laughs> Buradan da şikayet ediyorum.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Amerika'ya gittim dediniz ama yeşil pasaport iptal oldu diye duymuştuk biz.
Gitmedim, ben gitmedim. Beren gitti, klip çekmeye gitti.
Ha.
Ben gidemedim maalesef.
Niye iptal oldu?
Uzun hikaye yani kimse ilgilendirmez ama. <laughs>
Uzun süre girişim yapmıyor. Hayır halledelim diye.
Green Card'la giriyorum ben normalde. Green Card'ın süresi dolmuş. İki buçuk sene gitmediğim için. E, o yüzden gidemedim ama şimdi yenilenmesi için o süreç başladı.
Ha, yeşil dediğimiz o yani.
Evet, yeşil kart diye bir şey yok.
Evet.
Yani diplomat falan değil.
<laughs> Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Takılarınız da çok konuşuluyor, onu da söyleyelim ya.
Çok teşekkür ederim.
O ilk zamandan beri bir ara güneş vardı biliyorsun.
Karışık.
İlk çıktığınızda
Evet, sonradan yüzük takmaya başladım. Aslında ben hep küpe, kolyeci falan ama Barış abiye bağladık böyle.
Barış abi gibi. <laughs> Ama öyle pahalı takılar takmıyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
Yani fena değil.
Mütevazı.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. İyi sahneler var mı şey arkadaşlar?
Çok teşekkürler, iyi sahneler.
İyi seneler.
Kolay gelsin.
Bir mesaj alalım ama.
Aa, değerlendirdik ama.
Yeni yılla ilgili. Klasiktir, alalım.
Bütün sevgili dinleyicilerimiz, izleyicilerimize yeni yılda şahane günler diliyorum. Sağlık her şeyden önce. Sağlık, başarı, mutluluk, aşk beraberinde gelsin.
Bu arada sizin şarkıları konuşmadık. Yeni bir albüm var mı? Yeni bir çalışma var mı?
Yeni bir single çıkartacağım önümüzdeki iki üç ay içinde. E, onun dışında birkaç tane şarkının yeni remixi geliyor. Tükendim Beni remixi çıkacak mesela. E, prodüksiyon yaptığımız arkadaşlarımızın Duygu Soylu'nun yeni şarkısı çıkıyor. E, Bade'nin yeni şarkısı çıkıyor. E, Duygu Tarhan'ın yeni şarkısı çıkıyor. Aslında çok çalıştık bu arada. E, bunların hepsini önümüzdeki aylarda. İşte biz biliyorsun genelde yazın daha çok çalışıp kışın stüdyoda geçiriyoruz. Atölye zamanı diyorum ben ona. Atölyedeydik kaç aydır yani. Hala da öyleyiz. Önümüzdeki günlerde de biraz daha yeni çalışmalarımız ortaya çıkacak.
Hayırlı olsun. İyi sahneler dilerim.
Teşekkür ederim. İyi seneler.
Çok teşekkürler, ağzınıza sağlık.
Görüşmek üzere.
İyi sahneler.